Herkese yeniden merhaba. Ee, şimdi bugün size saçımla ilgili bir, bir video çekeceğim. Ee, nasıl bakım yapıyorum, işte saçım nasıl bu kadar hızlı uzuyor, nasıl bu kadar parlak, ee, bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Ve ne yapabiliriz? Ben genelde e, evde kendim bakım yapmayı tercih ediyorum. E, saçımda da zaten boya yok. Bu yüzden de birazcık daha sağlıklı ve parlak duruyor. Ama kendi kendine olmuyor bu. Ee, bir takım bakımlar yapmak zorundasınız. Ee, bakımsız hiçbir şey yani güzel olmuyor. Bakmazsanız sonuç elde edemezsiniz. Ee, o yüzden ne yapabiliriz? Yani aslında çok basit. Ee, yani böyle kalkıp da saatlerce uğraştığım bakımlar yapmıyorum saçım için. Ee, ama şöyle mesela benim şöyle bir problemim var. Ee, benim saçım çok düz. Şu anda kirli zaten bakım yapacağım için. Ee, benim saçım çok düz. Ee, yani duştan çıktığımda böyle pırasa gibi olan bir saç. Ee, ama buna rağmen yine de böyle hani soruyorlar çoğu zaman e, nasıl bu kadar bakımlı, nasıl bu kadar parlak duruyor falan diye. Ben de bunu şimdi sizinle paylaşayım dedim. Öncelikle saçımla alakalı neler yapıyorum dersek, e, böyle haftada demeyeyim de iki haftada bir falan e, bu şimdi size anlatacağım bakımı yapıyorum. E, doğal, yani zaten saçıma çok böyle aşırı e, paket ürünler kullanan birisi değilim. Sadece birkaç kere L'Oreal'in e, buhar maskesi var. Onu kullandım. Memnun kaldım mı? Memnun kaldım ama tercih eder miyim? Yani e, onun dışında ben kendim evde hazırladığım e, doğal yağlarla bakım yapmayı seviyorum saçıma. E, nasıl yapıyorsun derseniz öncelikle ben size şunu göstereyim. Şimdi bu bu şeyleri, e, boş şişeleri şeyden alabilirsiniz. Gratisten alıyorum ben. Şimdi bunun içinde ne var? E, İlk zaten bence bakım, yani benim saçıma en güzel bakımı sağlayan zeytinyağı. Zeytinyağını bir tık daha bol koyuyorum bu karışımı hazırlarken. E, tatlı badem yağı koyuyorum. Bakın badem yağı değil, tatlı badem yağı. Bence daha faydalı. Yani benim araştırmalarıma göre. Hint yağı koyuyorum. E, ayrıca Hint yağı e, kirpik ve kaşlara da çok iyi geliyor. Bunu da bir dipnot olarak düşeyim. E, çörek otu yağı koyuyorum. Avokado yağı koyuyorum içine. Yılan yağı koyuyorum. E, çam tarabentin yağı koyuyorum ki bu zaten saçların uzamasındaki en büyük e, yani bakıma desteği sağlayan yağlardan bir tanesi. E, başka Yani bunları koyuyorum. İsterseniz e, ben içine Bemix de, diye de bulabilirsiniz. Bir ampul Bemix atıyorum bunun içine. Eczanelerden bulabilirsiniz. Bir ampul de E vitamini atıyorum. Bunlar yani bu saydıklarımın hepsi de gerçekten saçın uzamasında, parlamasında, eğer saçlarınız çok yıprandıysa toparlanmasında çok etkili. Eğer gerçekten yıpranmış, böyle uzamayan, küsmüş saçınız varsa bunu haftada bir yapmanızı öneririm. Ben genelde iki haftada bir ya da haftada bir yapmaya çalışıyorum. Şimdi bu yağ e, söylemiştim hani saçınızın uzamasına da çok yardımcı oluyor diye. Ve ben saçımın e, işte birkaç ay önceki haliyle şimdiki halini de size burada örnek olsun ve kanıt olsun diye bırakacağım. Göreceksiniz. Şimdi birlikte uygulayalım. Nasıl uyguluyorum onu da göstereyim. Genelde saçım kirliyken, yani benim şu an dipleri bir tık daha yağlı. Duşa gireceğim ama duşa girmeden önce birkaç işim var evde de. O yüzden e, onları yaparken de saçımda böyle bir saat kadar kalmış olacak. Şöyle alıyorum. Önce diplere masaj yaparak yaparsanız daha iyi olur, daha etkili olur. Yani bu bakımı yaptığım için mesela saçlarım ince telli olmasına rağmen e, saçlarımın ucunda asla ve asla kırık göremezsiniz. Bunu yaparken başka neler uyguluyorum saçıma onu da söyleyeyim. Şimdi bu bakımı yapıyorum. Yağ, bu yağ kendime ait bu yağ karışımını yapıyorum. E, bunun dışında Hindistan cevizi yağı var. O arkadaş da aslında çok yardımcı oluyor. Saçın işte e, doğal parlamasına, yine uzamasına, e, yumuşak olmasına ama en önemlisi yumuşak olmasına çok yardımcı oluyor. Onu nasıl yapıyorum? Yine günlük e, aklınıza geldiğinizde duşa girmeden önce e, zaten o katı katılaşan bir yağ. Elinize alıp şöyle saçlarınızın dibine değil de uçlarından böyle sürerseniz, sonra duşa girerseniz emin olun o da çok e, saçınızı yumuşatıyor. Yine parlamasına yardımcı oluyor. Bunu yapıyorum. Ve bunun dışında ne yapıyorum? Ne yapıyorsun saçlarına derseniz, her duş sonrası, bakın her duş istisnasız asla onsuz yapamam, argan yağı.
Argan yağını, e, duştan sonra yine avucumun içine alıp hem saçımın, e, açılmasını kolaylaştırmak için, e, hem de yine uçlarına yardımcı olsun diye kırılmasını önlemek için duştan sonra ıslak saçımı taramadan önce şöyle hafif yine aynı Hindistan cevizi yağını uyguladığımız gibi şöyle alttan yukarı doğru yapıyorum. Hem çok rahat açılıyor saçım, e, hem de saçıma ekstra bir bakım olmuş oluyor. Yağımızı uyguladıktan sonra saçınızı toplar, evinizde işiniz var mı ya da başka ne işiniz var? Hepsini halledebilirsiniz. Bunu ben bazen streçliyorum da bu arada. E, streçleyip böyle evde geziyorum. Hani hem bir yere değmeyeyim etmeyeyim falan filan. Hem de böyle stre-, streçin içinde daha yoğun bir bakım olsun diye de onu yapabiliyorum. E, saçımı genelde kurutmuyorum ben. E, yani kışları ya da aceleyle bir yere çıkacaksam, e, öyle kurutuyorum. E, çok yüksek ısının da zarar verdiğini düşünüyorum. Çünkü kendimce, yani bu benim fikrim kesinlikle. E, zaten çok benim ince telli olduğu için saçlarım, tabii gür olanlar bu kendi kendine bırakamaz. E, kurumaz çünkü. Ama benim saçlarım çok ince telli. E, hele şu havalarda sıcakken bıraktığımda direkt zaten kendisi kuruyor. Onun dışında saçımla alakalı söyleyebileceğim, ben çok maşa yapan biriyim. <laughs> Saçım çok düz olduğu için sürekli maşa yapıyorum. E, bu yüzden de birazcık böyle bakıma, saçıma önem veriyorum. Çünkü neden? E, maşa da sonuçta bir ısı veriyor saçıma. E, zarar vermesin. Hani saçım zarar görmesin de bu yüzden, e, yani saçım zarar görmesin diye de çok dikkat ediyorum saçımın bakımına. E, başka da yani herhangi yaptığım bir işlem yok. Sadece dediğim gibi bu karışık bakım yağını uyguluyorum. Ara ara duşlardan önce aklıma geldiğinde Hindistan cevizi yağını kullanıyorum. Hindistan cevizi yağında da hangi markayı kullanıyorsun derseniz şunu kullanıyorum. Gratis'ten alıyorum. Ee, onun dışında argan yağı. Ya bence argan yağı, e, ve zeytinyağı saç bakımında çok önemli. E, zeytinyağı zaten parla-, bildiğiniz parlatıyor saçı. E, argan yağı da dediğim gibi hem uçlardaki kırılmaları aşırı bir şekilde önlüyor, hem de kolay açılmasını sağlıyor. Ama mutlaka her duştan sonra, e, bu bakımı uygularsanız yani sonucu hemen görürsünüz, arganı özellikle.
Ben kullandığım, e, içine kattığım, yani şu an söylerken unuttuğum bir yağ varsa tekrardan videonun altına bilgi amaçlı yazacağım zaten. Ama yine sorunuz olursa bana e, yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Seve seve cevaplarım, seve seve yardımcı olurum. Bunun dışında benim saç bakım yağım, e, hazırladığım karışımım bu kadar. Saçıma yaptığım bakımlar bu kadar. Bunun dışında kesinlikle hiçbir şey yapmıyorum. Ee, ekstra paket ürün kullanmıyorum. Dediğim gibi çok kuaföre giden biri değilim. Sadece saçlarımın uçlarından böyle ara çok nadir üç ayda bir falan giden bir insanım. Ee, siz de evde kendi kendinize doğal ürünlerle bakım yapmak isterseniz benim yaptıklarımı yapabilirsiniz. Gerçekten çok basit. E, normal ev rutininizde işte temizliğe belki ben özellikle temizliğe başlamadan önce bu saç <laughs> bakım yağını yapıyorum ki bütün gün böyle temizlik bitene kadar e, kalsın, daha uzun, daha güzel bakım olsun diye. Özellikle temizlik günleri tercih ediyorum bakım yapmayı. Ben şimdi duş sonrası halini de buraya koyacağım nasıl göründüğünü. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Hepsini de aşağıya koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.